Doğruyu söyle.
Olabilir. Ama öldürürken ya bir şey boğarken
Ne lekesi olacak? Gel sen o günü anlat bir daha.
aynı anlattığım gibi.
Senin anlattığın gibiyle korkuların birbiriyle örtüşmüyor.
Benim yaptığım şey yok, bildiğim şey yok işte yok. Sadece bildiğim bu.
Hani o bir tane hani senin gittim dediğin yer vardı ya. Sen şimdi oradan göster. Dümdüz devam ediyoruz.
Sadece devam dümdüz.
Tamam. Bu arada çocuk senin arabanın içinde miydi?
Kendimde değilim ben, bazen kendimi kaybediyorum ben yanlışlıkla.
Hatırlamıyor musun?
İşte kendimi kaybettim, bilmiyorum.
İşte köprü burası.
Ha.
Yaklaşık mı? Sen de bayağı bir mesafe gitmişsin yani.
Ama korkudan ne yaptım bilmiyorum işte.
Bak şimdi burada. Ha, sen biraz geriye gel.
Bak, sonra buraya yol gidiyor.
Ha. Peki gömdün mü? Neredeydi?
Bilmiyorum. Kendimde değilim ben, bir şey yaptım bilmiyorum ben.
Sandalye verin sandalye.
Hastaneye götür ha. Hastaneye götür. Kaldırın abi. Kendimi bilmiyorum. Bilmiyorum. Dayanamam. Dayanamam.
Bu kadar kendini bayıltmana gerek yok yani. Sonra pişman oldun mu?
Oldum ama diyemedim. Korktum. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Aklımda yoktu, aklımda yoktu. Polis götürme ben.
Allah belanı versin.
Himmet Aktürk polis merkezine getirildi.
Eliyle kazdığını söylemişti toprağa. Kadavra köpeği bir yeri tespit etti gibi görünüyor.
Himmet Bey, konuşacak mısınız?
Hayır.
1,5 kilometrelik alan tarandı. Bütün gece boyunca ekipler burada nöbet tutacaklar.
Şu anda durumunu çok net bir şekilde görebiliyorsunuz.
İşte bu tarlada yer göstermesi yapılacak.
Manisa Emniyet Müdürlüğü özel bir ekip kurdu. Çocuğun saklanabileceği, daha doğrusu atılabileceği yerleri araştırıyorlar. Kanallar, kuyular, o civarda, o muhitte yaşayanlar hiç üşenmeden bahçelerinize, kuyularınıza, o bölgede nasıl atılabilecek bir yer varsa lütfen efendim üşenmeyin ve bakın. Maalesef hayatından ciddi şekilde endişe ediliyor artık Irmak'ın. Zaten orada sivil ekiplerde, resmi polislerde sürekli dolaşıyorlar. Himmet Bey, sizden gelen bilgiler beni şaşırtmaya devam ediyor. Bu sizin açıklamalarınız hakikaten böyle biraz eşeği suya kaçırdı gibi oluyor. Himmet Bey korkuyor. Neden korkuyor?
Ya efendim, konu değil, ben bir şey değil, ben çocuk gördüm. Oturuyor, beyaz bir şey var üstünde. Ama ben altında, üstünde, yüzünü falan görmüşüm yok. Sadece oturup gördüm orada ben çocuğu.
Himmet Bey otele götürüyor arkadaşlarımız. Sen orada oteli tanımamışsın. Nereye geldi, nereye geldik?
İşte yabancı yer olduğu için bir şey hatırlamıyorum bu konuma girdiğim zaman.
Heh, işte ben de tam oraya geliyorum.
Ben de şimdi bazen unutkan oluyorum.
Sen bazı şeyleri unutuyor musun?
Ben de işte yapacağım bir şey unutuyorum ben.
Neler unutuyorsun mesela? Sinirlenince mi unutuyorsun? Heyecanlanınca mı unutuyorsun? Korkunca mı unutuyorsun? Ne?
Korkunca sinirlenince unutuyorum.
O gün Irmak'ın kaybolduğu gün yaşananları da şu ana kadar unutuyor olabilir misin?
Yüzünü falan görmüştüm yok.
Irmak'ın adını nereden biliyorsunuz siz?
Tam bizim mahalle Şu bilmiyorum.
Valla bizim mahallede de var çocuk. Vallahi ben bilmiyorum isimlerini.
Ha.
Peki bir şey daha söyleyeceğim Himmet Bey sana. Polisler senin evinde arama yaptılar. Bir surat ifadem var benim çok dikkatimi çekti. Arkadaşlara böyle işte ağlamışsın etmişsin benim başımı yakacaklar. Polis evde bazı şeyler bulursa ne bulursa diye korkuyorsun.
Efendim bak öldürüp de bir şey bulaştı, o bulaştı ondan korkuyorum. Ben ki bilmiyorum işte nasıl olur.
Ne bulaşmışsa?
İşte olabilir öldürüp de ya öldürürken kan bulaştı ya bir şey bulaştı, gene bir şey bulaştı ondan korkuyorum ben.
Nereye sıçramış olabilir kan?
Şu çocuğu ya bu yastık bastı, gömme ağzını kapattı, bir şeye kapattı, öldürdü. Ben ondan korkuyorum.
Hı.
Yani bu öldürürken ya bir şey saç döküldü ya bir şey düştü. Ondan korkuyorum.
Boğma sırasında kan nereden gelmiş olabilir?
Yapmadım az bir şey. Bir o tamam gel olabilir ben fark etmedim bilmiyorum olabilir.
Gömlekle boğulabileceğini düşünüyorsun.
Düşünüyorum
Sonra çuvala atılabileceğini düşünüyorsun.
öyle düşünüyorum.
Boğulurken kan geldiğini, boğulurken nereden kan gelecek önemli bir şey.
Bilmiyorum efendim ben öyle aklıma geliyor.
Ben biliyorum aslında neden olduğunu da.
Ha.
Bir şey söyledin, ben fark etmedim dedin.
Ha.
Boğulma esnasında gelen kanın nereden geldiğini mi fark etmedin?
Bağırmasın diye. Ondan vurdum ya burnundan bir yerden kan gelir. O bulaşabilir, onu korkuyorum.
E sen zaten evin içinde ırmağın kaçırıldığını duydun, dışarı çıktın. O sırada onu alıp götüren nasıl senin evinde kan izi çıkacak?
Efendim hayır ben bilmiyorum neden olduğunu. Neden olduğunu bilmiyorum ben onu.
Yalan söylüyorsun. Bir de öyle kendini acındırıp ağlama artık, bugün hiç kabul etmiyorum.
Ben yalan söylemiyorum.
Hayır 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 öyle ağlama. O zaman hepimiz oturup ağlayalım.
Ben yalan söylemiyorum ben.
Sen zaten evdesin.
Söylemiyorum.
Nasıl bunları söylediğini gerçekten inanamıyorum yani. Bir izleyelim. Ben dedim ki nasıl kan nereden çıktı? Ben fark etmedim gibi bir laf ettiğini söyle dedi.
Fark etmeyebilir, ben fark etmedim.
O eve Tam işte mahalle sakin bir zaman kimse görmemiş olabilir.
O mahallede 1000 kişi yaşıyor yani. Yastıkla senin ya da senin gömleğinle çocuk boğulduysa ya saç teli düştüyse senin evine ya da kan damladıysa.
Evet. Ondan korkuyorum. Bakın ben yapmadım az bir şey.
Boğma sırasında kan nereden gelmiş olabilir?
Bir o tamam gel olabilir ben fark etmedim bilmiyorum olabilir. Ben fark etmedim bilmiyorum olabilir.
Ben fark etmedim olabilir.
Bir daha söyle.
Sen o gün, bu ırmağın kaybolduğu gün evinde temizlik yaptın mı?
Yapma ya, akşamı yaptım.
Yaptın.
Ha.
Evin içinde, yastığında, yorganında, yatağında ne yaptın? Bak doğruyu söyle.
Tam yastığımı koydum kenara yorganı gördüm koydum.
Ne renk senin yorganın?
Pembe.
Ne yaptın? Sildin mi üzerini?
Silmedim, şişirmedim.
Niye bir gece evvel battaniyeyle yatıyorsun da bir gece sonra dürüyorsun koyuyorsun yukarı? Irmağın kaybolduğu gün senin yatağın üzerinde miydi kayboldu?
Değildi.
Üzerindeki katlayıp koyuyorsun kenara.
Ha.
Üzeri lekelenmiş olabilir mi?
Yok böyle bir şey yok.
Kıl benzeri bir takım şeyler düşmüş olabilir mi?
Söyleme devamlı şey olabilir.
Olabilir, lekelenmiş olabilir.
Ha. Gitar olabilir ama bilmiyorum.
Ne lekesi olacak? Polis senin evinde çocuğun kanını nasıl bulacak sence?
Tam işte ya öldürürken ya bir şey boğarken buna yapan bir şey.
Kim vurduysa.
Eve girdiğinde ırmak orada. Evden çıktığında ırmak kaybolmuyor. Ne götürdü orada?
Oradaki çuvallarını da falan filan eşyalarını koydum götürdüm. Ne var ne götürdün? Bizi tabii düşündüren de o.
Niye o kadar heyecanlısın? Niye terler içindesin?
Bir dakika aşağı yokuş var ya.
3'te evden çıkıyorsun, 5'te hurdacısın, 2 saatte geçmez mi insanın teri bilmem nesi falan. Himmet Bey gel sen o günü anlat bir daha.
Aynı anlattığım gibi.
Senin anlattığın gibiyle korkuların birbiriyle örtüşmüyor.
Ben.
Ya beni alın ya bu adamı alın buradan.
Sen biraz dışarı çık.
Sizi biraz dışarı alalım ki biz konuşabilelim olayları.
Alınıyor. Şimdi 3'te çocuk da köşede oturuyor, sen de mahalledesin.
Evime geldim, evde oturdum ya. Müzik dinledim, şey, televizyonu açtım efendim ya.
O müziği açtığında evin içinde bir çocuk bağırması olsa dışarıdan da duyulmaz değil mi?
Duyulmaz. Irmak, ırmak diye ses duydum. Ne duydum ben? Çocuğun kaybolduğunu öğrendim. Ben de aradım.
Kiminle aradın?
Çok kalabalık ya. İnsanlar arıyor çocuğu.
3'ü 10 geçe bu çocuk kayboluyor ya. 3'te de zaten Himmet Bey'in mahallede olduğu da kesin. Orada da bir sıkıntı yok. 5'te de hurdacıya gidiyorsun. Hurdacıdaki endişen ve daha sonra polislerle tam karşılaşma anına yakın diğer hurdacının seni gördüğündeki endişenin nedeni çocuğun kaybolmasının üzüntüsü olamaz. 5'te Himmet Bey hurdacıda nefes nefese. Burası eğer 15 dakikalık bir yolsa senin o aradaki bir saatin nerede ben onu merak ederim. Bir yürür müsünüz? Bu nasıl bir yol? Nefes nefese kalınacak bir yol mu? Diyorlar ki arabasıyla beraber hızlı hızlı yürüyor diye Bilal Bey anlatmışlar değil mi? Bilal Bey sen söyle.
Benim duyduğum öyle. Hızlı hızlı telaşlı telaşlı gidiyoruz dedi.
17 dakikada. Var mı yokuş çıkarken?
Evden çıktıktan sonra buraya gelene kadar herhangi bir yokuş yok.
Ben giderken kalktım, kalmadım. Gelirken kaldım.
Bunu senin satmaya götürdüğün hurdacı söylüyor.
Senin şurada bir saatlik bir şeyin var. Hani o bir saatte çocuğu aradın demek ki oralarda. Biz Himmet'le aradık diyen kimseyi bulamadık.
Herkes bir sağa bir sola bir oraya gidiyor işte arama bu.
Komşu Gülistan Hanım benim gidip geldiğim arama bölgelerinde yanımda Himmet yoktu demiş.
Hepimiz bir sağa sola bir sonra öbür tarafa ayrıldık ya aramak için.
Tek başına dolaştın o zaman.
Dolaştım işte gitti yukarı parka baktım. Caminin yanına gittim tek başıma.
Bir battaniye bulundu.
Kanlı galiba.
Biz bu torba meselesine nasıl geldik? Köpek onun evinde çuvalların bulunduğu yere doğru hareket ettiği için Himmet Bey kız kaçırıldığında benim evime konulmuş ve buradan da bir çuvalda alınmış olabilir diye bir fikir ortaya attı.
Dedim.
Pedofilik vakalar uygun zamanı kollarlar, bir şahidin bulunmayacağı zaman dolayı gerçekleştirir.
Ve ne yazık ki %80-90 çocuğun birebir çok yakın çevresindeki bir kişidir bu.
Ben senin Bilal Bey'in kızlarına gel seni bir öpeyim şeker vereyim demeni de ben kabul etmem. Bak ben etmem.
Bir daha demem artık ya. Öyle deme.
Bir daha deme, kimse demesin.
İçeri almadan ver.
Çok ciddi bir problem. Çok samimi söyleyeyim. Kimse kimsenin kızına al sen bu şekeri ver bir de bana öpücük diyemez. Aklı başında olan hiç kimse bunu kabul etmez.
Benim yaptığım bir şey yok, bildiğim bir şey yok, işte yok.
Çalışıyorum.
Sadece bildiğim bu. Beni polis bile karakolda bildiğimi anlattım ben ya. İçeri sokmuştum, yok. Böyle bir şey yok ya.
Efendim herkese günaydın, mutlu sabahlar dileyeceğim her zamanki gibi ama mutlu bir güne uyanmadık biz ve izleyicilerimiz, insanlarımız Türkiye. Çünkü 2,5 yaşında bir çocuğumuzu kaybettik. 5 gündür aranıyordu. Küçük Irmak, Manisa Alaşehir'de evinin önünde otururken kaybolmuştu. 10 dakika içinde kaybolmuştu. Bunun altını özellikle çiziyorum. Ve maalesef stüdyoda da konuğumuz olan Hurdacı Himmet olarak tanınan yan komşuları program sonrası cinayeti itiraf etti. Irmak'ı öldürdüğünü, daha sonra da bir bağa gömdüğünü itiraf etti. Çok üzgünüz, hepimiz çok üzgünüz. Ayrıntılarını anlatacağız. Anlatabildiğimiz kadar anlatacağız. Ama dün uzun saatler stüdyodaydık. Önce kuliste itiraf gerçekleşti. Ardından da yeni uygulamaya soktuğumuz sokakları gösterme sistemiyle Himmet çocuğu nereye gömdüğünü itiraf etti. O saatten itibaren de halen şu saate kadar da devam ediyor. Arama çalışmaları orada sürdürülüyor. Çok geniş çaplı bir arama yapılıyor. 3 dönümlük bir araziden bahsediyoruz. 3 dönümlük bir bağ evinin ortasına gömdüğünü itiraf etti. Muhabirimiz Burak Çeliksoy'la kameramanımız Turgay Al, Manisa Alaşehir Adalet Sarayı önünde. Çünkü Himmet Öztürk az önce, Himmet Aktürk az önce savcı karşısına çıkartıldı. Oradan mahkemeye sevk edilmesi bekleniyor. Muhabirimiz Tuğçe Kocaman, kameramanımız Burak Keskinci ile birlikte yine Manisa Alaşehir'de o bahsettiğim bağların orada arama çalışmalarını bize gösterecekler dakika dakika. Peki itiraf nasıl oldu? Aslında dün yayını biz kapatamadık. Farklı bir yayın kapattık. Çünkü dördümüz birden arkada Himmet Bey'le konuşurken Himmet Bey biraz işte kekelemeye, bocalamaya başladı. Yardım istemeye başladı. Bizim tek hedefimiz çocuğun yerini yer göstermesiydi. Çocuğun yerinden bahsetmesiydi. O sırada Arif Hocam'la Şevki Hocam'la yayını kapattılar. Biz arkada konuşmaya devam ederken de işte itiraflar ardı arkasına geldi.
Bizler tabii ki reklam arasında aynı konuyu konuşmaya devam ediyoruz ve Himmet Bey Müge Hanım'la ve Rahmi Bey'le özel konuşmak istedi. O nedenle onlar şu anda içeride konuşuyorlar. Umarım bu konuşmadan anlamlı bir sonuç çıkar. Yarın Müge Hanım bunu paylaşacaktır zaten bu konuşmayı. Ben Müge Hanım adına ve tüm ekip adına herkese iyi günler diliyorum.
Profesör Doktor Şevki Sözen canlı yayın.
Müge Anlı ve Rahmi Özkan'la konuşuyordu.
Ben kendi evimde ben ruhsum. Ben bu şu an burada bile sıkılırım. Ben falacık mı oluyorum ben ya? Dayanamıyorum ben kapalı yere. Bir şey bilmiyorum, aynı bildiğim gibi. Korkuyorum, bir şey yapmadım ben ya.
Bir şey yapmadıysan korkma. Bir şey yapmadıysan korkma. Ama eğer bir şey olduysa kork.
Tamam bir şey yapmadım. Eğer yaptıysam yapmadıysam ceza gibi korkuyorum. Ben dayanamam ceza.
Tamam ya. Hayır yapmadıysan cezaevine girmezsin.
Dayanamam. Ama ceza başka bir kötü bir şey olsa bu yine mi aynı bu ben cezana girmeyeceğim?
Nasıl yani?
Dedim işte kaza değil ya bir başka bir şey oldu. Ben babamdan yıllarca işkence 13-15 işe görüyorum. Ben girdim sanat kalmadı, şey kalmadı. Ruhum bozuk. Ama işte bir de bekarım. Ondan kendimde değilim ben.
Yani diyebilirsin ki zaman zaman şu,
Ama bu çünkü varsa çocuk ya bir şey öldürdüysem ya bir yere gömdüysem onda mı ondan cezamı alacağım ben. Ben korkuyorum ben.
Korktuğunu biliyorum. Ben de sana diyorum ki bak o köpek falan orada bir sürü şeyler bulmuş.
şimdi samimi anlatırsan etkin pişmanlık diye bir durum var.
Sen çocuk
Söyle.
neden korkuyorsun?
Ama bilmesi istemiyorum. Kimse bilmesi istemiyorum.
Tamam. Tamam. Nereye attın? Çocuğu bulalım en azından. Nereye gömdün?
İşte parasından bir şey kadınla bile beraber olamıyorum ben.
Ha?
Onda kadınla bile beraber olamıyorum aslında hiç parayla.
Anladım. Bir kadınla beraber olamıyorsun, evet.
Hiç parası da işte.
Hı hı. O yüzden mi çocuğu aldın?
Bilmiyorum işte ben bilmiyorum.
Çocuğu nereye bıraktın? Hiç o kadar detayını da anlatmana gerek yok. Çocuk nerede şu anda?
Şu an bilme hatırlamıyorum. Bir yerde mi hatırlamıyorum, hatırlamıyorum.
Ha?
Yani hatırlamıyorum.
Bir hatırla bakayım.
Ama polisten korkup döverler beni.
Çocuk nerede sen bana söyle.
Ama bir yer oldum nerede bilmiyorum ben şu anda.
Bir hatırla hatırla. Oradan çıktın. O yolu kullanmamışsın zaten. Nerede çocuk? O bizim baktığımız tren yolunun orada mı?
Evet, onlar diye.
Nerede? Nerede çocuk? Ne tarafta?
Sarıgöl tarafında.
Hı?
Sarıgöl tarafında.
Sarıgöl tarafında. Nerede Sarıgöl tarafında?
Bağ işlerinde bir yerde.
Ha?
Bağ işlerinde.
Bağ işlerinde. O zaman şu haritada göstersen bana yerini.
Sarıgöl tarafı ile köprü oralarda.
Dur gel bir dakika, herkes çıksın oradan.
Ama tamam ceza girmedi.
Sen, tamam gel şu çocuğun yerini göster gel. Evet efendim, ilk itiraf kuliste gerçekleşti. Ayrıntılarına girmemeye özen gösterdik. Programın ilerleyen dakikalarında da göreceksiniz. Himmet Aktürk o gün evde işte kendisi bahçeye çıktığında köşede kızımızı görüyor. İddiasına göre kız onun bahçesine gelmiş. Ama ben bunu samimi bulmuyorum açıkçası. Çünkü kızın bir anne demesi var. Belli ki oradan çocuk alındı. Daha sonra evine götürüyor. Evinde bu cinayet gerçekleşiyor. O bizim arama kurtarma köpeği, bizim diyorum, yani o kadar sahiplendim ki köpeği Riya'yı. O bizim köpeğimizin gösterdiği yerdeki çuvallardan birinin içine koyuyor.
Ve bir süre orada bırakıyor evin içinde. Sonra dışarıya bir bakıyor, ne oluyor, hani ne bitiyor falan diye. Arama çalışmalarına falan katılmamış. Sadece bir bakmak istemiş. Millet aramaya başlayınca tabii hani evler mevlere falan da bakılıyor. Anladığım kadarıyla bu bir panik yaşıyor. O gördüğümüz arabaya, hurda arabasının içine çocuğu koyuyor. Zaten hep üzerine ona gide gide sorduk. Zaten o bahsettiği yol vardı ya, ilk hurdacıya gittim falan dedi. O yolda onun anlattığı gibi gitmediği ortadaydı. Yani arada geçen zamanla ilgili de. Orasının yerini hatırlamıyorum diyor. Yani emniyet hatırlatmıştır ona. Orada bir çöp konteynerinin içine bırakıyor çocuğu, çuvalın içinde. Sonra tekrar eve dönüyor. İşte gerçekten bakkala gidiyor. Bakkala konuştuk. Bakkala gidiyor. Sucuğunu alıyor. Evde sucuk ekmeğini de yiyor. Ben dünden beri ağzıma bir yudum yemek koyamadım. Orada bir de gitmiş almış sucuk ekmeğini bir güzel.
Ben <laughs> sucuk da yemeyeceğiz şimdi.
Heh. Ondan sonra o sucuğunu da yiyor. Sonra akşam saatlerinde, bu hep böyledir zaten. Böyle işte fail maktulün peşine düşer denir ya. Gece saat 24 ile 1 arasında evinden çıkıyor. Bakalım attığım çuval o konteynerin içinde mi diyor. Oraya bakmaya gidiyor. O gün de çöpler toplanmamış. Hep hani diyordum ya, çöplüğe bakın, çöplüğe bakın, çöplüğe bakalım. Yani çünkü ilk aklıma gelen oydu aslında benim. Evet. Fakat o gece çöplerin toplanmadığını görünce burada onu bulabilirler korkusuyla bu sefer çuvalı omzuna atıyor. Yaklaşık 3 kilometre mesafede arama çalışmalarının yapıldığı aslında tam aksi yönde. Yani Sarıgöl tarafında orada bağlar var. Ve boş bağ evleri var. Anladığım kadarıyla orada hani o bağı uğraşırken insanlar orada oturuyorlar, barınıyorlar falan ama daha sonra evlerine geçiyorlar. O bağ evlerinden birine gidiyor. Orada çocuğu bağın ortasına elleriyle gömdüğünü söylüyor. Daha sonra tekrar geriye dönüyor. Evde dün itiraf etmemişti burada ama evde temizlik çalışmalarına girişiyor. İşte o pembe battaniye, o pembe battaniye o sırada çocuğu öldürdüğü yere serili olduğu için o pembe, ben battaniye diyorum, o yorgan diyor artık, yorgan diyeyim ben de. Yani bence battaniye de o bizim gördüğümüz yorgan değil ama hadi yorgan olsun.
Evet, başka battaniye olması lazım.
O başka battaniye, onu ben biliyorum.
Evet. Başka battaniye var. Evet.
O yüzden battaniye diyeyim ben gene, kendi bildiğimi söyleyeyim.
Evet.
O battaniye temizliyor, saklıyor, kenara koyuyor.
Evet.
Dün Allah biliyor ya gönlümü. Yani çok zor, yani aslında 3 gündür bize her birimiz zor bir program yaptık. Yani bir burası var, bir reklam arkası var, program arkası var. Çünkü çok kendini acındıran bir insanla karşı karşıyayız. Hani her söylediğimizde ağlayan, beni yakmayın, ondan korkuyorum, bundan korkuyorum diyen bir insan ama tüm işaretlerde onu gösteriyor. Vardı bakın, başka nedenler de vardı. Manisa Emniyeti 6 gündür o, hani anlatmayacağım ama onlar da orada çok başka işler de yaptılar o arada.
Bu köpek dün gece ben tesadüfen size şöyle söyleyeyim. Dün gece tesadüfen o Riya'nın bahçeden sonra eve girdiğinde oradaki pembe bir battaniyeyle çok ilgilendiğini öğrendim. O pembe battaniyeyle çok ilgilenince o pembe battaniye de kriminolojiye gönderilmiş. Üzerinde ne var diye. Kan izine benzer 3-4 damla kan izi, bir de bir saç teli. O saç telinin de rengi çocuğu tutuyor. Fakat adam hurdacı olduğu için yine hani kesin kes sen yaptın denilemiyor. Çünkü ben bunların hepsini hurdadan topladım, oraya koydum deniyor.
Evet.
Hani kan izi tıraş olur keser, kan izi olur, şu olur bu olur. Ben bu bildiğimi ekipten ya da arkadaşlarım hiç kimseyle paylaşmadım bu bilgimi. Fakat sabah stüdyoya geldim. Dursun Hanım geldi, dedi ki Müge Hanım bu dedi abuk subuk şeyler söylüyor, ağlıyor arkada. Niye ağlıyor? Ya benim evimde kan iziyle saç teli bulurlarsa diye ağlıyor. Ay orada zaten tepemin tası attı. Yani o battaniyenin üzerinde de kan izi ve saçtan şüpheleniliyor. Hiç bilmeyen Himmet, yani ben de hiç kimseye söylemedim. Hiç bilmeyen Himmet diyor ki ya benim yorganımın üzerinde saç teliyle kan çıkarsa. Aslında bende biraz ipler orada koptu.
Evet.
Ama hep yüreğimizin bir kenarı, sadece benim değil yani Arif hocamın da, Rahmi Bey'in de, Şevki hocamın da, hepimizin bir tarafı da hani yalan yere, yani yanlış yere kimseye itham etmeyelim. O kadar zor bir iş yapıyoruz ki herkesin gözü önünde yapıyoruz. Daha sonra biliyorsunuz yani biraz üzerine gidince zaten afallıyor falan. Ama reklam arkasına geçtiği zaman tek korkusu cezaevine girmemek. Çünkü daha önce cezaevine girmiş, o kapalı dört duvar arasında yaşamak istemiyor. Hasta olduğunun altını çiziyor. Rahmi Bey de kendisine eğer hastaysan zaten sana doktor rapor verir. O zaman sen ona göre bir işleme tedavi olursun.
Tedavi olun.
Ona göre cezaevine değil hastaneye girersin dedi.
Cezaevine değil de hastaneye tedaviye gönderilebilirsin. Tabii.
Tabii onun hasta olduğu kendi iddiası. Ona da biz karar veremeyiz zaten. Uzmanları karar verir.
Gayet tabii.
Öyledir böyledir deyince bu anladı. Oradaki yani o evin içindeki, çünkü biliyor, her şeyi biliyor. DNA'larını, MNA'larını her şeyi biliyor yani.
Tabii, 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 tabii.
Hani burada göründüğünden de bir başka bir ardında bir himmet daha var bunu. Yani onun altını çizeyim, bir himmet daha var. Hani bir de yerin altında var derler ya, hani bir de gerçekten yerin altında bir himmet daha var.
Evet.
O himmet kekeleyen, bocalayan, kendini acındıran himmet değil. DNA'ları bilen, rapor gelirse başına ne geleceğini bilen, kaç yıl ceza yatacağını bilen de bir himmet var orada.
Evet, evet.
Bu itirafın ardından aslında modern bir yer gösterme yaptık. Hani bugün biraz sonra izleyeceğiz, bakacak olursak emniyet yetkililerinin o modern yer göstermelerinden birini yaptık. Hemen oradan çıkar çıkmaz ben çok teşekkür ediyorum Manisa İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürü Süleyman Tırak'a. Hemen kendisine Mesaj attım. Çünkü bütün Himmet Bey bu açıklamaları yaparken polis istemiyorum, polis istemiyorum dediği için bizim burada da polis memuru arkadaşlarımız zaten hemen geldiler. Buradakiler de hani kaçmasın etmesin diye mesaj attık. Onlar Bahçelievler İlçe Emniyet Müdürlüğü ve Yenibosna 75. Yıl Polis Merkezi'ne hemen haber verdiler. O ekipler geldi. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Onlar orada kendilerini göstermeden beklerken de bizim bu yeni programımızda uygulamaya yeni başladığımız sistemle çocuğu evin oradan anlattı. Nereye bıraktığını bize gösterdi. İşte o görüntüler. Şu şeyi açar mısın? Hani Aykut'un bize bulduğu yeri.
İtiraf, itiraf.
Kameramanlar gelsin.
Şu map'i gösterin. Evet evet. Hani o bir tane hani senin gittim dediğin yer vardı ya.
Ayhan abiye söylesenize kamera.
Hani bir haritada gösteriyorduk ya. Sen şimdi oradan göster. Hadi nerede map? Aykut burada mı?
Aykut rejide açıyor.
O zaman yukarıya değil, yine yukarıdan mı çıktın? Mezarlığın oradan mı? Tamam dur şimdi bakalım buradan haritadan. Nerede şey? Ha?
Tamam
Tamam diğer tarafa doğru.
ben polise hemen
Vermeyeceğim polise işte. Dur işte sen yerini göster çocuğu bulayım. Bu tarafa doğru devam edelim.
gittim, git, devam ediyorum.
Gidelim dümdüz eve. Devam edelim.
Devam, devam, devam.
Devam edelim mi? Devam edelim.
Camiye gel.
Dön.
Sağa mı döneceğiz?
Sağa dön, bu yana.
Hı. Sola dönüyoruz.
Sola.
Şimdi ileriden ne tarafa?
Bu taraf.
Sola.
Evet.
Buradan sola dönüyoruz.
Öbür cadde yine sola.
Tamam sola dönelim. Ha?
Yine sola.
Buradan.